Şili'de yetkililer tarafından el konulan ve gönüllü olarak teslim edilen yaklaşık 18 bin silah törenle imha edildi. Törene Devlet Başkanı Gabriel Boric de katıldı. Şili'de güvenlik görevlilerine teslim edilen ya da ele geçirilen silahlar imha edildi. Yaklaşık 18 bin silahın imha edilmesi etkinliğine Devlet Başkanı Gabriel Boric de katıldı. İmha edilen silahların geçen yıla göre %28 arttığını belirten Boric, silahlarını gönüllü ve sorumlu bir şekilde teslim eden Şililerin örnek bir tutum sergilediğini belirtti.
O también en manos de quienes no saben utilizarla.
Boric, daha az silah, daha fazla güvenlik politikasını uygulamaya devam edeceklerini kaydetti. Şili lideri silahlı çeteleri etkisiz hale getirmek, halkın ve ülkesinin güvenliğini artırmak için devletin tüm imkanlarını seferber etmeye devam edeceklerini vurguladı.
Cada una de esas 17.590 armas.